Arkadaşlar selamlar herkese. Şu an sevgili Daredevil'ımızın hesabındayım ama ben tabii ki yayın sırasında kendi hesabımda olacağım. Selim de kendi kanalında yayında olacak. Ondan da süvarileri izleme fırsatınız olacak. Yayınlara, iki yayına da like bırakırsanız çok çok sevinirim. Çok az kaldı antik savaşlarımızın açılmasına.
Umarım güzel, eğlenceli bir atmosfer bizi bekliyor olur. Biz eğlenmeye çalışacağız. Umarım siz de bizle beraber eğlenirsiniz.
Selim sen hemen kapının yanına ışınlanmışsın. Ben de oralara yakın ışınlanabildim sayılır. Acaba yavaştan savaş başladı mı ki? Şöyle bakayım dedim. Herhangi bir hareketlenme ya da kıpırdanma yok. Daha 4 saat varmış oğlum aslında.
Yok.
Biz saat 5 dedik ama.
Daha ya 6:45 gibi antik açıldığı saat sonuçta 6'dan önce savaş kesin başlar.
Belki erteleyebiliriz yayın saatini duruma göre.
Sohbet, muhabbet, ekipman hazırlığı falan yaparken savaşa gireriz bir yandan da.
Yani adamlar da yavaştan hazırlanmışlar. Kapının oraya çıkmaya başlamışlar.
Evet.
Ordularını getirmişler. Biz de yavaştan çıkarız. Ya erkenden 5 gibi başlar gibi geliyor bana da savaş. O kadar çok son saniyelere kalmaz diye tahmin ediyorum.
Çünkü İmperium, iki imperium o bir saatte kimse kimseyi itemez.
Evet, Imperium.
Bir saatten daha önce başlaması gerekiyor.
Karşı taraf zaten hevesli gibi duruyor. Bizden daha hevesli. Biz daha kapılarını oraya orduları çıkarmamışız. Onlar çıkarmışlar bile direkt. Duruma göre belki daha erken. Belki bir duruma göre birazcık daha geç yayın başlayabilir bu durumda. Yayında görüşünceye dek diyelim.
Şimdilik hoşça kalın.